Hiç merak ettiniz mi? Cildimizin altında neler saklı? Vücudumuz muhteşem bir makine gibi. Tıpkı mükemmel bir orkestra gibi tüm organlarımız uyum içinde çalışıyor. Sağlığımızı ve yaşamımızı korumak için yetenekli bir şef tarafından yönetiliyor. Büyük bir şehrin otoyolları gibi kanımız damarlarımız ve atar damarlarımızdan akarak tüm vücudumuza oksijen ve besin taşıyor. Ve dünyanın en karmaşık organı olan beynimiz her şeyi kontrol ediyor. En zeki bilim insanlarının sezgilerinden bile daha hızlı. Gezegenleri ve yıldızları hareket ettiren aynı enerji hücrelerimizin içinde de çalışıyor. Sanki içimizde küçük bir evren var, değil mi? Vücudumuzun ne kadar karmaşık olduğunu anlamak için her bir parçasına bakalım. Dolaşım sistemimiz, oksijen ve besinleri tüm vücuda taşıyan bir otoyol gibidir. Kan, damarlarımız boyunca akan bir nehir gibi her hücreye yaşam ve besin sağlar. Sinir sistemimiz, vücudumuzun kontrol kulesi gibidir. Milyarlarca sinir hücresi bilgiyi ışık hızıyla gönderir. Büyük şehirleri birbirine bağlayan otoyollar gibi ülkenin her köşesini birbirine bağlayan karmaşık bir telefon ağı düşünün. Tüm bu sistemler, vücudumuzu mükemmel durumda tutan uyumlu bir orkestra gibi birlikte çalışır. Tıpkı harika bir futbol takımı gibi. Her oyuncunun kendi özel yeteneği vardır. Ancak takım olarak birlikte çalıştıklarında kazanırlar. Vücudumuzun parçaları da aynı şekilde genel sağlığımız için birlikte çalışır. İnsan vücudunu milyonlarca yılda gelişmiş inanılmaz bir tasarım eseri olan çok karmaşık bir plan gibi düşünün. Seokguram mağarasındaki detaylı bir heykel gibi her parçası uyumlu ve mükemmel. Her organ, her hücre kendi görevini yerine getiriyor. Tıpkı Janggu davulunun sesi ve dans hareketlerinin birleşmesi gibi hepsi genel sağlığımıza katkıda bulunuyor. Ivan Pavlov'un dediği gibi insan vücudu kendini düzenleyen çok karmaşık bir sistemdir. Bir sonraki bölümde bu inanılmaz sistemlere daha yakından bakacağız. Bir tekvando atletinin kusursuz hareketleri gibi gelin birlikte vücudumuzun olağanüstü yeteneklerini keşfedelim. Bu gizemli makine olan vücudunuzun özüne inelim. Kalabalık bir şehirden akan nehirleri ve kanalları düşünün. Tıpkı İstanbul'da yoğun saatler gibi. Suyun her eve, her dükkana nasıl yaşam kaynağı taşıdığını hayal edin.
İşte bu, vücudumuzdaki karmaşık ulaşım ağı dolaşım sistemimiz. Büyük bir şehirdeki otoyollar gibi bu sistem vücudumuzun her bölümünü birbirine bağlıyor. Bu sistemin merkezinde sürekli çalışan güçlü bir pompa var, kalbimiz. Kanı tüm vücudumuza gönderiyor. Yoğun saatlerde kalabalık bir tren istasyonu gibi kalp ritmik bir şekilde atarak her hücreye hayat veriyor. Kanımızın içinde tetikte bekleyen bekçiler gibi özel hücreler var. Sürekli enfeksiyon ve hastalık belirtileri arıyorlar. Gerçek askerler gibi bizi tehlikelerden koruyor. Görünen ve görünmeyen düşmanlarla, küçük canavarlarla savaşıyorlar. Bu karmaşık sistemin merkezinde yumruk büyüklüğünde kaslı bir organ olan kalbimiz yer alır. Bu inanılmaz pompa günde yaklaşık 100.000 kez atarak kanı damarlarımızdan iter. Tüm bu damarlar uç uca eklendiğinde 96.000 kilometreden fazla uzunluğa ulaşırlar. Bu dünyanın çevresinin 2 katından fazla. Düşünsenize İstanbul'dan Ankara'ya hızlı trenle 24 kez gidip gelmek gibi. Kalp, mükemmel bir şekilde senkronize çalışan 4 odacığıyla gerçek bir mühendislik harikasıdır ve kan dolaşımını optimize eder. Tıpkı ahenkli bir orkestra gibi ama müzik yerine kalp yaşamı yönetir. Atardamarlar tıpkı otoyollar gibi kalpten oksijen bakımından zengin kanı taşır ve daha küçük damarlara, sonunda en küçük damarlar olan kılcal damarlara dallanır. İşte gerçek yaşam yolu. Toplar damarlar tıpkı tek yönlü yollar gibi oksijeni azalmış kanı tekrar oksijenlenmesi için kalbe taşır. Tıpkı Seul'u geçen Han Nehri gibi toplar damarlar da vücudumuzun her yerine yayılmıştır. Bu karmaşık damar sistemi vücudumuzdaki her hücreye sürekli olarak gerekli besinleri sağlar. Tıpkı ülkenin dört bir yanına paket gönderen kuryeler gibi damarlarımız da vücudumuzun her yerine besin taşır. Dolaşım sistemi vücudumuzdaki bir yaşam şelalesi gibidir. Vücudumuzun her bölümünü sıkıca birbirine bağlar. Tıpkı Busan ve Andong'u birbirine bağlayan Nakdong Nehri gibi, kan da vücudumuzda akar ve her hücreye hayat verir. Bu sistemin nasıl çalıştığını anlamak, sağlıklı yaşam alışkanlıklarıyla kalbimize ve damarlarımıza iyi bakmamız gerektiğini gösterir. Örneğin, az yağlı bibimbap yemek ve şekerli içecekler yerine soğuk arpa çayı içmek gibi. Arkadaşlar, bir düşünün, her an nefes alıyoruz. Her nefes aldığımızda yaşam için çok önemli olan oksijeni içimize çekiyoruz. Oksijen olmadan vücudumuzdaki hücreler şarjı biten bir cep telefonu gibi sadece birkaç dakika içinde çalışmayı durdurur. Solunum sistemimiz vücudumuzdaki görünmez kahraman bu önemli gaz alışverişinden sorumludur. Bir orkestra şefi gibi yaşam melodisini yönetir.
İlk nefesimizden son nefesimize kadar solunum sistemimiz hiç durmadan, hiç sönmeyen bir motor gibi çalışarak vücudumuzun ihtiyaç duyduğu oksijeni sürekli sağlar. Hava, burnumuz ve ağzımızdan nefes borumuzdan, yani trakeamıza girer. Akciğerlerimizin içinde nefes borumuz bir ağacın dalları gibi küçük tüplere ayrılır. Bu tüpler, alveol adı verilen ve küçük baloncuklara benzeyen hava keseciklerinde son bulur. Nefes aldığımızda göğsümüz genişler ve alveoller balon gibi hava dolar. Bu şekilde alveoller incecik duvarlarından oksijeni emer. Bu gaz alışverişi sayesinde kanımız sürekli taze oksijenle dolar ve metabolizmanın atık ürünü olan karbondioksit vücuttan atılır. Tıpkı bir kargo servisi gibi oksijen teslim edilir ve karbondioksit alınır. Ama bu yaşam senfonisinde akciğerler tek başına çalışmaz. Solunum sistemimiz vücudumuzun dışından oksijen alan bir liman gibidir. Dolaşım sistemimiz ise bu değerli oksijeni vücudumuzdaki her hücreye ulaştıran bir kargo şirketi gibi. Yalnızca çok daha gelişmiş ve karmaşık. Her nefes alışımızda bu inanılmaz işbirliği gerçekleşir. Bu, vücudumuzun tasarımının ne kadar karmaşık olduğunu ve yaşam senfonisini çalmak için ne kadar uyumlu bir şekilde çalıştıklarını gösteriyor. Düşünsenize. Yemek yemek, basit bir eylem bize aslında ne kadar çok keyif ve enerji veriyor. Sindirim sistemimiz, yaşayıp büyümemiz için yiyecekleri enerjiye ve vücudumuzun yapı taşlarına dönüştürüyor. Tıpkı bir tabak makarna ve fasulyenin Roma'da maraton koşmak için gereken enerjiye dönüşmesi gibi. Sindirim sistemimizi büyük ve karmaşık bir fabrika gibi hayal edin. Malzemeler küçük parçalara ayrılıyor, sınıflandırılıyor ve dikkatlice işleniyor. Bir montaj hattı gibi ama makineler yerine besin üretiyor. Willy Wonka'nın çikolata fabrikasına benziyor ama şeker yerine vücudumuzun ihtiyacı olan enerjiyi üretiyor. Dişlerimiz yiyecekleri parçalıyor, tükürük karbonhidratların sindirimini başlatıyor ve her şeyi yumuşak yapıp bir sonraki yolculuğa hazırlıyor. Yediğimiz zaman lokmalarımız yemek borumuzdan mideye doğru yolculuk eder. Midemiz tıpkı bir blender gibi yiyecekleri ve mide öz suyunu karıştıran bir torba gibidir. Sihirli bir tencerede pişirilen bir lapa gibi düşünün. Ama bu lapa yediğiniz yemeklerden oluşuyor. Tıpkı bir pilav tenceresi gibi. Karaciğer ve pankreas da mideye yardım eder. Bu organlar yağları, karbonhidratları ve proteinleri parçalamak için sindirim suları üretip salgılarlar. Vücudumuzda gerçekleşen bir mucize.
Midede kısmen sindirilen yiyeceklere kimüs denir ve bu kimüs ince bağırsağa doğru ilerler. İşte asıl mucize, yani besinlerin emilimi ince bağırsakta gerçekleşir. İnce bağırsak doğanın bir başyapıtıdır. İç yüzeyi villus adı verilen milyonlarca küçük parmak benzeri çıkıntılarla kaplıdır. Bu villuslar besin emilimi için yüzey alanını genişletir. Tıpkı tüm iyi şeyleri emen bir sünger gibi. Mesela kimçi yaparken lahananın tüm sosu iyice çekmesi için bastırırız ya. Aynen onun gibi. İnce bağırsağımızı kalabalık bir pazara benzetebiliriz. Besinler sindirim sistemimizden kan dolaşımına burada geçiş yapar. Karaciğerimiz vücudumuzun kimya fabrikası, bir nevi rafinerisi gibidir. Besinleri hücrelerimizin kullanabileceği hale getirir ve vitaminlerle mineralleri depolar. Tıpkı bir kahve filtresi gibi karaciğerimiz de kandaki toksinleri süzer. İnce bağırsak besinleri emdikten sonra kalan kısım kalın bağırsağa geçer. Burada su geri emilir ve atıklar dışkı haline getirilir. Sindirim sistemimiz ilk lokmadan son adıma kadar doğanın gücünün ve güzelliğinin bir örneğidir. Tıpkı Uludağ'ın ihtişamı gibi. Dördüncü bölüm. Beslenme Senfonisi. Olağanüstü karmaşık ve verimli yapısıyla sindirim sistemi insan vücudunun gerçek bir başyapıtıdır. Tıpkı gelişmiş bir İsviçre saati gibi. Vücudumuzun içinde sürekli devam eden kimyasal reaksiyonların, kas kasılmalarının ve besin emiliminin sessiz bir senfonisi gibi. Bize hareket etmek, büyümek ve gelişmek için ihtiyaç duyduğumuz enerjiyi ve temel besinleri sağlar. Midedeki güçlü öğütme işleminden ince bağırsaktaki hassas besin emilimine kadar sindirim sürecinin her aşaması biyolojik mühendisliğin bir harikasıdır. Kolezyum gibi görkemli ve karmaşık bir yapı gibi. Ve vücudumuzdaki tüm sistemler gibi sindirim sistemi de tek başına çalışmaz. Diğer organlarla uyumlu bir topluluk içinde bir opera binasındaki orkestra gibi birlikte çalışır. Aktivitelerini kontrol etmek için sinir sistemine bağlıdır. Besinleri taşımak için dolaşım sistemine bağlıdır. Ve çeşitli sindirim süreçlerini düzenleyen hormonları üretmek için endokrin sistemine bağlıdır. Bir dahaki sefere yemek yerken yiyeceklerin vücudunuzda yaptığı inanılmaz yolculuğu takdir etmek için bir dakikanızı ayırın. Dağlarda güzel bir patikada yürümek gibi. Bu, insan vücudunun ihtişamının ve karmaşıklığının bir kanıtıdır. Ve yemek yemek gibi basit bir eylemin bile karmaşık süreçlere bağlı olduğunu gösterir. Bir sonraki bölümde vücudumuzun kontrol merkezi olan sinir sisteminin karmaşık dünyasını ve varoluş senfonimizi nasıl yönettiğini inceleyeceğiz.
Tüm dünyadaki insanları ve bilgiyi birbirine bağlayan bir iletişim ağı düşünün. Şimdi vücudunuzun içinde benzer bir ağ hayal edin. Şimşek hızıyla mesajlar gönderen bir hücre ağı. Bu sinir sistemimiz, vücudumuzun elektrik devresi yaptığımız her şeyi kontrol eder. Kalp atışlarımızdan dokunuşa kadar sinir sistemimiz yaşamımızın senfonisini yönetir. Uyumlu, büyük bir orkestra gibi her şeyi yönetir. Vücudumuzun içindeki bir sanat merkezi gibi. Elektriksel impulslar ve kimyasal nörotransmitterlerden oluşan bir alem, vücudumuzun karmaşıklığının bir kanıtı. Bayramda kurulan panayırlardan bile daha karmaşık. Ve tüm bunların merkezi, beynimiz, kişiliğimizin kontrol merkezi. Yaklaşık 1,5 kilogram ağırlığında buruşuk bir organ olan beynimizi hayal edin. Kafatasımızın içinde güvenle korunan beynimiz, inanılmaz derecede karmaşık bir yapıya sahiptir. Tıpkı bir evren gibi. Beyin, milyarlarca nörondan yani bilgi gönderen özel hücrelerden oluşur. Bu özel hücreler bilgi iletmekle görevlidir. Her bir nöron binlerce bağlantı kurabilir ve çok karmaşık bir ağ oluşturur. Bu bağlantı noktalarına sinaps denir ve nöronlar arasında iletişim noktası olarak görev yaparlar. Tıpkı Chopin'in La bemol majör polonezi gibi elektriksel uyarımlar ve kimyasal sinyaller senfonisi. Beyni, milli kütüphane gibi çok büyük ve karmaşık bir kütüphane olarak düşünün. Sayısız bilgiyle dolu raflarla. Her duyu, her anı ve her düşünce bir iz bırakır ve anlayışımızı, duygularımızı ve davranışlarımızı şekillendirir. Beyin sürekli gelişir, sürekli uyum sağlar ve değişir. Dinamik bir organdır. Bu inanılmaz yeteneğe nöroplastisite denir. Nöroplastisite sayesinde yeni beceriler öğrenebilir ve yeni anılar oluşturabiliriz. Bu beynin gelişme ve değişme konusundaki inanılmaz yeteneğinin bir kanıtıdır. İnsan zihninin sınırsız gücünün gerçek bir kanıtı. Ama sinir sistemimiz sadece beyinde bulunmaz. İnce ve uzun sinir liflerinden oluşan bir ağ, tıpkı kablolar gibi tüm vücudumuza yayılır ve merkezi sinir sisteminden bilgi gönderip alır. Hızı ve hassasiyeti inanılmaz. Düşünün, otobanda giden bir Ferrari'den daha hızlı. Bu ağ iki ana bölümden oluşur. Beyin ve omurilikten oluşan merkezi sinir sistemi ve merkezi sinir sisteminden vücudun her yerine dallanan tüm sinirleri içeren periferik sinir sistemi. Bu iki sistem birlikte çalışarak bir bilgi otobanı oluşturur ve beynin dış dünyadan bilgi alıp işlemesini ve ardından kaslara ve organlara komut göndermesini sağlar.
Bu doğanın inanılmaz bir başyapıtı. Periferik sinir sistemini vücudumuzun sensör ağı olarak düşünün. Bu sistem sürekli olarak çevremizdeki dünya ve vücudumuzun içinde neler olduğu hakkında bilgi toplar. Tıpkı sinyal alan bir uydu anteni gibi. Derimizde, kaslarımızda, eklemlerimizde ve iç organlarımızda bulunan özel duyu alıcıları ışık, ses, basınç, sıcaklık ve kimyasal değişiklikler gibi çeşitli uyarıları algılar. Bu alıcılar uyarıları elektrik sinyallerine dönüştürür ve bu sinyaller duyu sinirleri aracılığıyla yorumlanmak üzere beyne iletilir. Sanki merkeze telgraf göndermek gibi. Daha sonra beyin bu bilgiyi kullanarak vücudumuzun içindeki ve dışındaki dünya hakkında dinamik bir resim oluşturur ve çevremizle güvenli ve verimli bir şekilde etkileşim kurmamızı sağlar. Tıpkı bir orkestra şefi gibi tüm enstrümanları yönetir. Sinir sistemimiz inanılmaz derecede karmaşık ve bilgiyi ışık hızında iletebilen evrimin gücünün harika bir örneğidir. Sinir sistemi sayesinde gün batımının güzelliğinin tadını çıkarabilir, bir kucaklamanın sıcaklığını hissedebilir ve en sevdiğimiz müziğin keyfini çıkarabiliriz. Sinir sistemi aynı zamanda güvenliğimiz için de hayati önem taşır. Bizi tehlikeden korumak için hızlı refleksleri tetikler. Bir saat gibi hassas çalışan iç organlarımızı düzenler ve vücudumuzun dengesini korur. Bu sistem sürekli değişen dünyaya uyum sağlamamızı ve deneyimlerden öğrenmemizi sağlar. Şimdi vücudumuzu destekleyen ve hareket etmemizi sağlayan kas-iskelet sistemine geçelim. Tıpkı zirveleri fetheden bir dağcı gibi bu sistem dünyayı keşfetmemizi, etkileşim kurmamızı ve hareket etmemizi sağlar. Kemiklerin, kasların ve tendonların inanılmaz gücünü, esnekliğini ve dayanıklılığını keşfetmeye hazır olun. Ve ayrıca dans etmemizi, koşmamızı ve zıplamamızı sağlayan bağları da. Bu sistem, zarif hareketlerle kendimizi ifade etmemizi sağlar. Gözlerinizi kapatın ve yükselen bir gökdeleni hayal edin. Tıpkı İstanbul'daki Sapphire gibi. Böyle bir binayı rüzgara, yağmura ve zamana rağmen ayakta tutan nedir? İçindeki güçlü çelik iskelet ve beton temeller sayesinde. Vücudumuzun da benzer bir yapısı var. Kemikler, kaslar, tendonlar ve bağlardan oluşan iskelet sistemi. İşte hareket sistemimiz güç ve esnekliğin mükemmel birleşimi. Temeli 206 kemikten oluşan iç iskeletimizdir. Bu kemikler sürekli değişiyor. Güçlerini ve sağlamlıklarını korumak için kendilerini yeniliyorlar. Bu sürekli yenilenme sayesinde kemiklerimiz hayatımız boyunca sağlıklı kalır.
Kaslar bize hareket etme, esneklik ve hayatı dolu dolu yaşama gücü verir. Bir balerin dansçısının zarif ve güzel hareketlerini düşünün. Kaslar kasıldığında güç üretir. Bu da ayakta durmamızı, koşmamızı ve dans etmemizi sağlar. Kasları, kemikleri çeken ve kaldıraç gibi çalışan çelik halatlar gibi düşünün. Tendonlar kasların ürettiği gücü kemiklere iletir. Tendonları asma köprüyü destekleyen çelik halatlar gibi düşünün. Bağlar kemikleri birbirine bağlar ve eklemlerin stabil kalmasını sağlar. Bir senfoni orkestrası hayal edin. Her bir enstrüman kendi melodisini çalıyor ancak birlikte çalındıklarında güzel ve ahenkli bir müzik ortaya çıkıyor. Tıpkı Maestro Chang Myung-whun yönetimindeki Seoul Filarmoni Orkestrası gibi. Vücudumuzun kas iskelet sistemi de aynı şekilde çalışır. Kemikler, kaslar, tendonlar ve bağ tarafından yaratılan muhteşem bir senfoni gibi. Kore Ulusal Balesi'nin zarif dans hareketleri gibi. Olimpiyat Parkı'nda yürüyüş yapmak gibi basit bir hareketi düşünün. Yürümek, karmaşık bir güç sisteminin etkileşim içinde çalışmasının bir sonucudur. Kaslar kasılır, tendonlar gücü iletir ve bağlar eklemlerin hareketini yönlendirir. Bu, vücudumuzun hareket sisteminin ne kadar verimli olduğunun bir kanıtıdır. Son Heung-min'in attığı muhteşem bir gol gibi gerçek bir başyapıt. İnsan vücudunun içine yolculuk ettik ve her sistemin ne kadar karmaşık bir şekilde çalıştığını gördük. Ama asıl sihir, tüm bu sistemlerin birlikte, ustaca yapılmış bir saat gibi uyum içinde çalışmasında yatıyor. Dolaşım sistemi oksijene ihtiyaç duyar ve bu oksijen solunum sistemi tarafından sağlanır. Akciğerlerimiz vücudumuzda dolaşan kırmızı kan hücrelerimizi oksijenle doldurur. Sindirim sistemi besinleri işler ve kalbimizle akciğerlerimize enerji sağlar. Tıpkı en iyi Ferrari motorunun en iyi şekilde çalışması için doğru yakıta ihtiyacı olduğu gibi. Bir elmadan bir ısırık aldığımızda vücudumuzda aynı anda birçok şey olur. Elmanın şekeri kaslarımıza enerji verir. Böylece bir kitabın sayfasını çevirebiliriz. Tıpkı ünlü bir futbolcunun penaltı atması gibi kaslarımızın da enerjiye ihtiyacı var. Bu bağlantı içimizde çalınan muhteşem bir orkestraya benzer. Vivaldi'den bir konçerto gibi. Kemikler kaslarımız için iskeleti oluşturur ve tendonlar ayakta durmamızı, yürümemizi ve uzanmamızı sağlayan kablolar gibi davranır. Sinir sistemi beyinden mesajlar gönderir ve her hareketimizi kontrol eder. Solunum sistemi oksijen sağlar ve sindirim sistemi besinleri emer. Tüm bunlar birlikte çalışarak takım çalışmasının gücünü gösterir. Tıpkı bir futbol takımı gibi her biri kazanmak için kendi rolünü oynar.
İnsan vücudunun belki de en inanılmaz yanı iyileşme yeteneğidir. Mükemmel tasarlanmış bir makine gibi vücudumuzun inanılmaz bir kendini iyileştirme kapasitesi vardır. Parmağımızdaki küçük bir kesik bile bir dizi reaksiyonu tetikler. Trombositler kanamayı durdurmak için hızla harekete geçer ve beyaz kan hücreleri enfeksiyonu önlemek için giren bakterilerle savaşır. Bir kemik kırılırsa doğru bakımla kendi kendini onarabilir ve genellikle kırılan kısım daha güçlü hale gelir. Bu yenilenme, uyum sağlama ve iyileşme yeteneği içimizdeki yaşam gücünün bir kanıtıdır. Vücudumuzu sürekli sınırlarına kadar zorluyoruz ama o inanılmaz bir enerjiyle çalışmaya devam ediyor. Tıpkı milli sporcular gibi. Her nefes alışımızda, her kalp atışımızda bu inanılmaz yaşam gücünü hissedebiliriz. Vücudumuz, düşündüğümüzden çok daha fazlasını yapabileceğimizi sürekli gösteriyor. Tıpkı zorlukların üstesinden gelen bir kahraman gibi. Düzenli bakımı yapılan bir araba gibi vücudumuz da özen ve dikkatle sağlıklı kalabilir. Anneannelerimizin yaptığı ev yemekleri gibi dengeli beslenme bize büyüme ve yenilenme için gereken besinleri sağlar. Arkadaşlarla futbol oynamak gibi düzenli egzersiz kaslarımızı ve kemiklerimizi güçlendirir. Ve yeterli uyku, vücudumuzun dinlenmesine ve iyileşmesine yardımcı olur. Vücudumuzun nasıl çalıştığını anlayarak optimum şekilde çalışması için akıllıca kararlar verebiliriz. Böylece vücudumuz sağlıklı kalır ve bizi uzun süre destekler. İnsan vücudunu keşfetme yolculuğumuzun sonunda inanılmaz karmaşıklığı ve yetenekleri karşısında hayranlık duyuyoruz. Bu, içimizdeki küçük bir evren, doğal seçilimin gücünün bir kanıtı. Tıpkı Shin Yun-bok'un bir tablosu gibi karmaşık ve güzel. İçimizde yaşamı sürdürmek için sürekli çalışan bir sistemler senfonisi var. Uyumlu bir orkestra gibi her enstrüman önemli bir rol oynar. Kim Hong-do'nun bir tür resmi gibi enerji dolu. İnsan vücudu gerçekten harika, gerçek bir doğa harikası. Jeong-seo'nun bir manzara resmi gibi görkemli ve güzel. Bu bize kendimizden daha büyük bir şeyin parçası olduğumuzu hatırlatıyor. Park Kyung-ni'nin Toji romanındaki gibi engin doğanın ortasında kendimizi küçük hissediyoruz. Çevremizdeki ve içimizdeki güzelliği takdir etmeliyiz. Bu varoluşumuzun harikalarını keşfetmeye ve takdir etmeye bir davet. Marie Curie'nin dediği gibi, hayatta korkulacak hiçbir şey yoktur. Sadece anlaşılması gereken şeyler vardır. Unutmayın, içinizde gizlenmiş muhteşem bir evren var. İzlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Huzur ve sevgi.